Bu yarının sermayesi. Zıpkın. Sabah erkenden hale git. Tazesinden, ucuzundan yettiği kadar balık al.
Tamamdır abi.
Bunlarla biriken fatura yatırılacak. Gülayşem. Evdesin sen zaten abim. Müsait olduğun bir yere çıkıp yatırırsın.
Biz yatırız ya, beraber yatırız. Ben de hem hava almış olurum.
Nasıl oturma kızım bu ya? Taş taşımış gibi esniyorsunuz ikiniz de.
Şeyden ya, hamilelikten benimki Halim, hamilelikten.
Ya bununki neden?
Onunki miskinliğinden.
Miskinliğimden miskinim ben.
Aman ha Mercan. Sen yine de çok dolanma. Üşütür hasta olursun maazallah. Kendine iyi bakacaksın.
Yok yok ben yormam onu ya. Yormam değil mi ablam?
Bu da eve erzak falan. Evin ihtiyaçları için. Mercan'ım. Et, süt, yumurta. Ne eksikse alın. Artan parayla da pazara mal yapmak için yün alırsınız.
Tamam.
Allah izin verir birkaç ay daha böyle kazanırsak borçlarımızı sıfırlarız.
İnşallah.
İnşallah.
Vallahi sıfırlamakla kalmaz, zengin bile oluruz abi ha. Ha?
Benim sayemde. Bak bedava balığı kapış kapış aldı millet, yarın da öve öve bitiremedikleri gelip alacak.
Hadi bakalım.
Tabii. O değil de bir hayal kuralım ya. Ne yaparız mesela zengin olsak? Hı? Ben direkt bir araba çekerim altıma hemen.
Reyhan yengemle gelin arabası yaparsın sen.
Niye kurşun sıkıyorsun hayallerime? Ha? Niye kurşun sıkıyorsun?
Bir mekan alır, balık restoranı açarız. Hem müşteriye satar, hem ne kadar aç açıkta gariban varsa doyururuz.
Fotoğraf makinesi. Sabit bir de fotoğraf makinesi alır.
Yakışır sana Sabit'im.
Ben de şirketimi geri alırım.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah o günleri de görürüz Gülayşem.
İnşallah.
Mercan'ım sen ne yaparsın?
Vallahi ben hepimiz bir arada olalım, mutlu olalım. Başka da bir şey istemem. Ama ille diyorsan ki para gani. Ben de bir yüncü dükkanı açarım. Rengarenk günler. Belki örgü dersi veririm.
Vallahi ben dünyayı gezerdim.
Ha?
Ben de komutanın kirasını öderdim.
Hayallerime ikinci kurşun. Sen yapma bari be Hacer annem ya.
Baram kusura bakma. Çocuklar, size söylemeyecektim emme dayanamıyorum, içimde tutamayacağım gari. Komutanın torunu Yusuf var ya, onun bir sürü borcu varmış. Komutan o borçları kapatmak için rahmetli eşinden kalan ziynet eşyalarını satacak.
Allah Allah. Komutan olmasa ne yapacakmış o çocuk? Sabah geldi akşam borcu mu çıktı? Ben dedim komutana hemen güvenme bir tanı dedim de. Neyse.
Of Allah'ım of.
Yalandan sizi sakındırırım. Çünkü yalan imanı kamilden uzaklaştırıcıdır buyurur Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Ashab eşrafından biri Peygamber Efendimiz'e sual etmiş. Ey Allah'ın Resulü, mümin korkak olabilir mi? Olabilir demiş Efendimiz. Mümin cimri olabilir mi? Gene olabilir yanıtını almış. Mümin yalancı olabilir mi diye sorduğunda hayır demiş Efendimiz. Olamaz. Çünkü yalan kötülüğün her türlüsüne sevk eder insanı. Kişinin hem fani ömrünü azaba çevirir hem de ahirde başını yere eğdirir. Bugün kıssa meclisimiz pek bir kalabalık Kadir Efendi.
Biz de nasiplenelim dedik Hacı Efendi. Yusuf'um da nasibini alsın istedim.
Ya sen bizim olan, sen de mi nasibini almaya geldin?
Her yandan, her cepheden nasibimi aldım ben bugün hacı amca. Düşünmeye, dalmaya, yüreğimi ferahlatmaya geldim.
Madem kıssa meclisimiz genişledi, o vakit daha fazla bekletmeyem. Anlatıverem kıssamızı.
Dur hacı amca dur. Sosyal medya için kayda alacağım.
Al bakalım. Ümmetin şefaatçisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Mekkeli Müslümanların muhacirlik yılları. Medine ahalisi şehrin sokaklarına dadanan üç hırsızdan illallah eder olmuş bir vakit.
Bu üç hırsız kiminin kuzusunu, kiminin tavuğunu, bir başkasının devesini gördükleri her bir şeyi kaşla göz arasında aşırıveriyorlarmış. Her seferinde de birbirlerine yalancı şahitlik edip sıyrılıveriyorlarmış işin içinden. Ahalinin müşkülünden haberdar olan Efendimiz huzuruna çağırmış bu üç kafadarı. Ne diye musallat oluyorsunuz ahalinin malına, mülküne? Ne diye işliyorsunuz bunca günaha göz göre göre diye sormuş. Hırsızların dili babuç gibi mübarek. Yalan söz söylemek de üstlerine yok. Vallahi billahi bizim bir suçumuz yok. Yani arkamızdan ne söylüyorlarsa hepsi iftira deyip Efendimiz'i kandıracaklarını sanmışlar. Hırsızlık etmeyin öğüdünün bu üç arsız hırsız üzerinde tesiri olmayacağını anlayan Efendimiz bundan kere yalan söz etmeyin oğlu mu deyivermiş sadece. Hırsızlığa oracıkta söz vermişler. Yalan söz etmeyiveririz. Doğru sözü söylemek hırsızlığa mani değil ki diye düşünmüşler. Çok geçmemiş, ertesi gün gene şikayet gelmiş bu üç kafalar hakkında. Efendimiz gene huzuruna çağırmış bunları. Yalan söz etmeden deven ne olduysa demiş. Üç kafadar başlamış daha konuşmaya. Yalan söz etmeyecekler ya. Allem de essele, gullem de essele, sonunda dilleri çözülüvermiş. Konuştukça nasıl çaldıklarını, niçin çaldıklarını, neye göre pay ettiklerini, nasıl yediklerini bir bir anlatmışlar. Sonra ne olmuş? Yalan söylemeden hırsızlık olmayacağını anlayan üç kafadar oracıkta tövbe etmiş. Dönmüşler binası olmayan haramın yolunda. Bu kıssanın hissesi odur ki delikanlı, yalan her kötülüğe kapı aralar. Yalanla arasına mesafe koyan kişi kötülüğün her türlüsünü kendinden uzak tutar.
Tabii.
Eyvallah.
Hay sen çok yaşa Hacer Efendi. Ağzına sağlık.
Allah razı olsun.
Ağzına sağlık Hacı Efendi.
Ağzına sağlık amca.
Estağfurullah.
Ağzına sağlık hacı amca.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Mercan abla. Mercan abla. Mercan abla. Ne oldu kız? Gel gel. Gel. Ne oldu kız? Çatlatma, ne oldu? Ali abimle Barbar'ı nasıl barıştıracağımızı buldum. Nasıl?